Xbox Series X ilk kez Gamescom'da gösterildiğinden bu yana deli gibi hype kasıyorum aylardır.
And you would naturally, as you began on these adventurous dreams, fulfill all your wishes.
Hani yeni jenerasyon geliyor diye ben de heyecan o kadar büyük ki her gün kaçarı kuçarı yok. En az bir iki kere şu Series X tanıtım videosunu izleyip tüylerimin yavaş yavaş diken diken oluşunu seyrediyorum.
But now let's, um, let's have a surprise. Let's have a dream which isn't under control. And then you would get more and more adventurous. And you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now.
Xbox geçen hafta Series X oyunlarını görmek istediğinizi biliyoruz ve biz de aynen onları göstereceğiz deyince ve bir de bonus olarak yeni Assassin's Creed oynanış görüntülerini ilk kez izleyeceğimizi öğrendiğimde heyecan bende resmen tavan. O havada uçan teraflopslar, yok şöyle güçlü işlemci, performans yükselten şu teknik bu teknik derken bütün bunlar oyunlara ne kadar yaramış artık görme zamanı gelmişti. Görmek deyince de kastettiğim tabii ki şöyle güzel gameplay görüntüleri. Bu da önceden renderlanmış görüntülerden ziyade elinde oyun kolu, kontrolün tamamen senin elinde olduğu oyun görüntüleri. Başlığı okudun, Next Gen böyleyse hapı yutmadık, boku yedik. Bu muydu şimdi göstereceğiz dediğiniz oyunlar? Allah aşkına o kadar teraflops bu oyunlar neresine yaramış? Bir de gameplay denildi, bir iki oyun hariç hiçbirinde ben öyle bir şey görmedim. O kadar oyun gösterildi, hepsinin süper olmasını beklemiyorum ama en azından şöyle iki üç tane gameplay'i bol, adamın ağzını açık bırakan, wow dedirten oyun olmaz mı ya? Aslında tanıtılan bütün oyunları içeren bir liste videosu yapmak gibi bir amacım vardı günler öncesinden ama bu oyunları gördükten sonra ben bunların üzerinden kısaca tek tek geçerim o kadar. Bak onu hak ediyorlar mı pek emin değilim ama hadi Next Gen'in hatırı var ve bir de çok haksızlık yapmayalım, bir iki oyun da vardı. Hmm, az da olsa Next Gen ışıltısı görmedim değil. Oyunlara geçmeden önce bir şey var ki benim pek aklım almıyor. Canlı yayına ilk olarak Xbox oyun pazarlama müdürü Aaron Greenberg mutfağından bağlandı ve ne kadar heyecanlı olduklarından, bütün yaz aylarında tatil yapmadan yeni Xbox için çalışmaya devam edeceklerinden bahsetti. Tamam, heyecanı, enerjisi süper ve korkunç bulaşıcı da bu nasıl bir görüntü ve ses kalitesi?
Summer. Well, we're not taking the summer off. We're working hard. Teams cannot wait to deliver new games, new reveals, new news for you. So it's time to get hyped.
Salgın var, insanlar evlerinden çalışıyor da milyonların izlediği bir canlı yayın. Daha iyi görüntü kalitesine sahip bir kamera, yirmi dolarlık olsa şöyle iş görecek bir mikrofon olamaz mı ya? Hani ses ve görüntü o kadar faciaydı ki bir ara benim bağlantıda mı sorun var diye düşündüm. Zaten gözüm arkadaki Series X'in birebir kopyası buzdolabına gidip gidip geliyor. Acaba yanlış mı görüyorum diyorum ama adam şaka maka kendine Series X buzdolabı yaptırmış.
Neyse, Greenberg'ün hemen ardından Xbox oyun stüdyolarının başı Matt Booty bağlandı. Görüntü ve ses olması gerektiği gibiydi. Hani dört K bir bağlantı beklemiyoruz. Hatta moderatörlerden biri yeşil ekrana girdiğinde yanlardan kafanın yarısı yoktu ama kimsenin pek takıldığını düşünmüyorum. Böyle teknik aksaklıklar olabilir. Bence güzel bile oldu.
Inside look at the next Assassin's Creed game.
Herkesin hemfikir olduğu bir şey varsa o da bütün oyunlar içerisinde ilk olarak gösterilen Bright Memory Infinite'ın tartışmasız günün yıldızı olduğuydu. Rüzgarlar, hafiften arka planda çakan şimşekler, havada uçuşan yapraklar, moloz yığınları, tam bir görüntü bombardımanı. Ekranda görebildiğince ray tracing, insanın gözleri bir dakika rahat durmuyor, fırıl fırıl. Oyun bir F P S shooter ve görünen enfes bir silah mekaniğine sahip olduğu ve F P S falan filan oyun resmen akıyor. İzlerken kendi kendime diyorum ki işte bu Next Gen aga. Kafamı karıştıran tek şey bu oyunu yapan tek bir kişi. Tamam, mutlaka vardır yapıma emeği geçen birkaç kişi daha ama beş kişi olsa ne yazar? Çok şey beklemek ne kadar gerçekçi ben bilemedim doğrusu. Az da olsa aradan sıyrılan oyunlar olsa da sıradakiler teferruattan pek fazlası değil. Yarış oyunları öyle pek seçici olmadığım ve artık nasibime ne çıkarsa deyip ara sıra oynadığım bir oyun türüdür. dört beş için en fazla diyebileceğim hmm, fena değil. Hani sonra yapımcıya bağlanıp sorular sorulmuş olsa da gösterilen görüntüler önceden renderlanmış olunca pek de bir şey demek mümkün değil. Önceden renderlanmış bile olsa oynanış namına en ufak bir görüntünün olmadığı bir oyunda Scorn adında bir tarz korku oyunuydu. İğrençliği sanki biraz kasmışlar gibi. Tamam, grafikler biraz yeni jenerasyon gibi dursa da daha çok dikkatimi çeken ilk gün Game Pass oyunu olduydu. Hani yine iyiyiz, en azından beleş oynayacağız. Pek Next Gen gibi gözükmese de eh işte diğer bir oyunda Corvs'du.
Each trial, each tribulation, we have overcome.
Oyun görüntüleri oynanış ile yakından uzaktan alakası olmayan sinematik sahnelerden oluşunca da ne denilebilir ki oyunla ilgili olarak?
Now we live in an age of unprecedented peace.
Hiçbir şey göstermeseler de olurdu.
We have prevailed, thanks to her.
Yeni Madden gibi buralarda hiçbirimizi ilgilendirmeyen oyunlara geçip yayının benim için açık ara en büyük hayal kırıklığına gelelim.
What's up, everybody? Thanks for letting me crash the show.
Eğer ki yeni jenerasyon dedikleri şey Vampire the Masquerade Bloodlines ikide gösterilen gibi olacaksa işte gerçekten hapı yuttuk. Grafikler bırakın yenisini bir jenerasyon geriye gitmiş, karakter animasyonları Pinocchio iki nokta sıfır. Bunu yeni jenerasyon diye gösterirken hiç utanmadılar mı? Yüzleri hiç kızarmadı mı merak ediyorum. En kötüsü de bahsettiğimiz oyun efsane bir oyunun on yılı aşkın süredir beklenen devamı. Bloodlines ikinin bir boka benzemeyeceğini az çok tahmin ediyordum ama bu kadarı beni bile şaşırttı.
Bright Memory Infinite'den sonra herhalde en beğendiğim grafik stili olarak acayip derecede Sea of Thieves'i andıran Call of the Sea adındaki oyundu.
I've traveled so very far to find you. How strange that your trail ends here.
İlla ki her oyun gerçekçi grafiklere sahip olacak diye bir şey yok. En azından burada bari şöyle ucundan da olsa gameplay benzeri bir şey olmalıydı.
The very island of my dreams. When you left, I was withering away. But here, on this extraordinary isle, I dare say I've found my strength again.
Neyse, herkes artık bir halt görmeyeceğini anlayıp Assassin's Creed Valhalla'yı beklerken gösterilen oyunlarda birer cümleyle geçelim. İzometrik bakış açısına sahip bilim kurgu shooter The Ascent daha çok bu jenerasyonun oyunu.
Go to waste.
We wish to test your abilities by giving you a special assignment. Find out what happened.
The Medium eh fena gözükmeyen bir korku oyunu ve yapımcı daha ağzını açtığı gibi müzikleri yapanın Silent Hill'in bestecisi olduğunu söyledi. Hemen izleyici bonusunu alacak ya, onun derdinde adam. Hani oyun oynuyoruz ya, bir gameplay falan filan. Second Extinction'ın dinozor konsepti güzel o kadar. Yakuza Like a Dragon'ın yeni jenerasyon için Series X'e gelmesi pek gerek var mı? Zannetmiyorum.
おやっさん。すまねえな、イチ。死んでくれ。
Evet, herkes en büyük hayal kırıklığını Assassin's Creed Valhalla ile yaşadı. Tamam, en geç birkaç haftaya kadar istemediğimiz kadar Valhalla gameplay videoları gelecek de hem Microsoft hem de Ubisoft gameplay diye tweet atmışlar ve sırf bunun için o kadar oyuncu ekran başına geçmiş. Çok yanlış bir hareket. Yapmayın ya, şimdi bu mu gameplay? Kaç milyar dolarlık iki şirket nasıl böyle hatalar yapıyorlar, inanılır gibi değil.
O kadar dislike Microsoft attığı beklentileri zannedersek yanlış bir şekilde yüksek tutarak hata yaptık tweetiyle en azından yanlışını kabul etti ve bunu telafi etme sözü verdi. Bir ay sonra sırada Series X Excklusive oyunlar var. Top bu sefer tamamen Xbox'ta, göreceğiz artık. Bu sefer artık şöyle wow dedirtmenin zamanı. Oyunları yine buna benzer bir videoda değerlendireceğim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.
That we just saw, I have literally hundreds of questions to ask you. But before we get into Valhalla itself, did I just see new Assassin's Creed gameplay for the first time?
Yeah, absolutely. That was uh, directly from the game uh, in all its Viking Age glory.
Let's talk about the Viking Age, because Assassin's Creed Odyssey.